Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Milli Eğitim Akademisi'ne kimler başvurabilir? Burada verilecek eğitimin içeriği nedir? Buna hazırlık eğitimi diyoruz. Hazırlık eğitimi ne tür özelliklere sahip ve burada sınavlar olacak mı? Değerlendirme nasıl yapılacak? Bunları göreceğiz. Çok önemli bir konu. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlarım, hazırlık eğitimiyle başlayalım. Hazırlık eğitimi denince aklımıza ne gelmeli? Nedir bu hazırlık eğitimi? Hazırlık eğitimi Milli Eğitim Akademisi'nde öğretmen adaylarına verilen eğitimdir. Bu eğitim sizi hazırlıyor. Neye hazırlıyor? Tabii ki sözleşmeli öğretmenliğe hazırlıyor. Sözleşmeli öğretmenlik. Siz Milli Eğitim Akademisi'nde hangi statüye sahip olacaksınız? Aday öğretmen. Siz aday öğretmen olacaksınız burada. Verilecek eğitimin adı hazırlık eğitimi. Kim veriyor? Akademi veriyor bu eğitimi. Bu eğitim neye göre belirleniyor? Tabii ki öğretmenlik mesleği yeterlik alanlarına göre. Nedir bu yeterlik alanı hatırlayalım. Genel kültür, efendim pedagojik formasyon, bunun bir adı daha vardı. Öğretmenlik mesleği bilgisi, bir de alan bilgisi. Dolayısıyla buradaki hazırlık eğitiminin yeterlilikleri dikkate alınarak size teori ve uygulamalı derslerden oluşan bir eğitim verilecek. Şu anda bu eğitimin içeriğini tam olarak bilmiyoruz ama hissediyoruz. Hissettiğimiz şey ne? Muhtemelen burada esas olarak öğretmenlik mesleği bilgisi, yani pedagojik formasyon size verilecek. Umuyorum ki alan eğitimi konusunda da size yardımcı olsunlar. Umuyorum. Ama çok umutlu değilim doğrusu. Peki hazırlık eğitiminin süresi nedir hocam? Hazırlık eğitiminin süresi 4 dönemdir. Dönem neydi hatırladınız mı? En az 10 hafta, en çok 14 haftadan oluşan planlanmış bir bölüm. Böyle özetleyebiliriz. Peki hocam, kanun bize diyor ki mezun olduğu programın özellikleri dikkate alınarak bazı adaylar için bu 3 dönem olarak da verilebilir. Ama bu kanun bunu istisna olarak tanımlamış. Yani 4 dönem ama bazılarına 3 dönem olabilir. Peki ne diyor? Mezun olduğu programın özelliği dikkate alınarak, yani şunu anlatmak istiyor galiba.
Pedagojik formasyonu varsa ya da eğitim fakültesi mezunuysa bu durumda 3 dönem okuyacak. Bunun dışında hazırlık eğitiminin süresi 4 dönemdir. Bunun altını çiziyoruz. Peki eğitimin süresi, içeriği, dersler bunlar ayrıca yönetmelikte belirlenir. Henüz bu yönetmelik çıkmadı. Çıkmasını bekliyoruz, umuyoruz. Şimdi değerli arkadaşlarım, hazırlık eğitimine tekrar döneceğiz. Orada sınavlar olacak mı, olmayacak mı? Buna tekrar bakacağız. Ama şu anda başlığımız değişti. 3. bölüm. Efendim 9. maddedeyiz. Peki 3. bölümün 9. maddesi neyi düzenliyor? Şunu düzenliyor. Hazırlık eğitimine alınacakların belirlenmesi. Kim hazırlık eğitimine alınabilir? Bir kere şartlar. 1. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Neyse ki burada bir sınır var. Gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. 2. Kamu haklarından mahrum bulunmamak. Dikkat! Kamu haklarından mahrum bulunmamak. Ve üçüncü madde efendim Türkiye Türk Ceza Kanunu 53. madde kapsamında bir yılı aşkın ceza almış, cezası affa uğramış olsa bile, bakın ceza almış, cezası affa uğramış olsa bile efendim bu kişiler başvuramazlar. Peki bu Türk Ceza Kanunu 53. maddenin düzenlediği şartlar neler? Yani bunlar neyle ilgili bir bakalım mı? Kasten işlenmiş bir suçtan dolayı bir yıl ve üzerine hapis cezasına çarptırılmış, affa uğramış olsa bile bunlar efendim akademiye başvuramazlar. Peki bu suçların içeriği nedir bir bakalım mı? Devlete karşı işlenen suçlar, bir yılı aşkın ceza almış, hatta affa uğramış olsa bile, hatta cezasını çekmiş olsa bile, anayasal düzene ve düzenin işleyişine karşı işlenen suçlar, aslında burada devlet gördüğünüz gibi devlete karşı işlenen suçlar gibi kodlayabilirsiniz. Zimmet, irtikap, rüşvet, o da rüşvetin, irtikap, rüşvet, organize rüşvet gibi, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırmak, kaçakçılık, uyuşturucu ya da uyarıcı madde üretme, satma, kullanma, hayasızca hareketler, müstehcenlik, fuhuş ve benzeri içerikteki suçlardan bir yıl ve üzeri ceza almış olanlar affa uğramış olsalar bile gördüğünüz gibi buraya akademiye başvuramıyorlar. Dikkat, akademiye başvuramıyorlar.
Kamu haklarından mahrum olmayacağım. Bir de bu kapsamdaki suçlardan da ceza almamış olacağım. Böyle kodlayabilirsiniz. Memurluktan çıkarılmamış olmak. Zaten memurluktan ne tür durumlarda çıkarılıyoruz? Bu 657'de var ama burada da göreceğiz bir kısmını. Devlete karşı işlenen suçlar, uyuşturucu, efendim, fuhuş vesaire gibi durumlar. Peki 25. maddeye göre öğretmenin sona ermemiş olmak. Göreceğiz. 25. madde şu. Efendim yine devlete karşı işlenen suçlar, efendim fuhuş vesaire gibi maddeler var orada. Bunlardan zaten suçumuz sabitse öğretmenlik ilişkimiz kesiliyor. Kesilince bir daha başvuramıyorsunuz. Buna dikkat. Peki sağlık durumu raporu. Yani biz bakın ne dedik? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacağız. Kamu haklarından mahrum bulunmamış olacağız. Türk Ceza Kanunu 53. madde kapsamında bir yılı ve aşkın cezamız olmamış olacak. Memurluktan çıkarılmamış olacağız. 25. maddenin A ve B fıkrasına göre öğretmenlikle ilişkimiz kesilmemiş olacak. Bütün bu şartları sağladık. Bir şey daha. Sağlık durumumuz raporu, yani benim mental ve fizyolojik olarak öğretmenliğe mani bir durumumun olmadığını da ispatlayacağım. Dikkat. Askerlikle ilgisi bulunmamak. Bunu doğru anlayalım. Tabii ki bu erkek adaylar için bir koşul. Erteleme mesela askerliğini yapmış olmak ya da ertelemiş olmak. Yani o anda asker kaçağı olmamak. Yani böyle düşünebilirsiniz. Bakanlıkça belirlenen yüksek öğretim programından mezun olmak. Yani kaynak program, kaynak efendim, öğretmenliğe kaynak programlar dediğimiz şey aklınıza gelmeli. Onlardan birinden mezun olmak. Tabii ki başvuracağımız efendim atama alanına da uygun olacak o. Ve bakanlıkça belirlenmiş sınavlardan yeterli puanı almış olmak. Bu F maddesi, F maddesi, F bendi bu. Peki hangi sınav bu? Milli Eğitim AGS. Burada sınava gireceğiz. Biliyorsunuz bu sınav efendim genel kültür, yetenek, eğitimin temelleri, tarih gibi bir bölümden oluşuyor. Bir de ÖABT gibi başka bir bölümden oluşuyor. Yani ne diyoruz biz ona? AGS ve ÖABT'nin toplamından oluşuyor. Bu sınava girip bir başarı puanı elde edeceğiz ve buradaki sıralamaya göre bizi ne yapacaklar? Akademi alacaklar. O puanı elde etmiş olmak. Dikkat! Peki bunun dışında hocam alınacak adaylar belirlenmiş olan kontenjanı geçmemek kaydıyla. Bu ne demek biliyor musunuz? Matematikte 300 öğretmen alınacaksa 300 kişi başvurabilir. O sıra içindeki kişiler başvurabilir. Bu ne demek aynı zamanda? Mülakat olmayacak demek. Puan usulüne göre alınırlar.
Peki bir istisnai durum. Sosyal Hizmetler Kanunu. Peki bu nedir? Aile ve Sosyal Aile ve Sosyal Bakanlık, Çalışma Bakanlığı. Terörle Mücadele Kanunu kapsamındaki ve milli sporcu statüsündeki öğretmen adaylarında F bendine bakılmaz. Yani puan sıralamasına bakılmaz. Bu ne demek? Bu istisna. O halde akademiye girmek için herkes sınava girmeli. Hayır. İstisnası var. Sosyal Hizmetler Kanunu kapsamında bir aday öğretmen varsa, bu ne demek biliyor musunuz? Öğretmen aday adayı varsa, bu şu demek. Devletin koruması altında, Aile Sosyal Bakanlığı'nın himayesi altında okumuş, büyümüş, büyütülmüş. Bunlar dezavantajlı grup. Bunlara bir kontenjan ayrılıyor. Bunlar sınava girmek zorunda değil. Kontenjandan alınacaklar. Terörle Mücadele Kanunu kapsamındaki efendim bir öğretmen adayı. Bu durumda bu kanunun sağladığı bir takım avantajlar var. Bu kişi gördüğünüz gibi sınava girmek zorunda değil. Sınava girmeden, dolayısıyla başarı puanına bakılmadan o kontenjandan alınacak. Bir de milli sporcu, bunu biliyoruz. Milli sporcu statüsündeki öğretmen adayları sınava girme, diğer şartları sağlayacaklar ama sınava ve başarı efendim şartına göre atanmayacaklar. Bu istisna. Buna lütfen dikkat. Peki bunun dışında hazırlık eğitimine alınacaklara tabii ki o şartların tümünü sağladık. Yetmez. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılır. Yani temiz kağıt. Sicili temiz. Peki soruşturması temiz çıkanlar diğer şartlara da sahip oldukları için artık akademiye hak kazanmış olacaklar. Bütün bu meşakkatli sürecin sonunda gidip kaydınızı yapabilirsiniz. Artık siz akademide aday öğretmensiniz. Aday öğretmensiniz. Bakın işin mantığı budur değerli arkadaşlar. Bu şartlara sahip olacağız. Peki hocam, tamam, akademiye geldik. Artık hazırlık eğitimi alacağız. Peki hazırlık eğitiminin içeriği nedir? Nasıl değerlendirilir? 10. madde. 7528 sayılı kanunun 10. maddesi bu eğitimin içeriğini, hazırlık eğitiminin içeriğini ve buradaki ölçme değerlendirme kriterlerini düzenliyor. Peki nedir bu? Bir kere hemen ne demiştik hatırlayalım. Burada teori dersleri var, bir de uygulama dersleri var. Uygulamayı birazdan göreceğiz. Bu slayta teori derslerine odaklanıyoruz. Her bir teorik dersten kaç teorik dersimiz var? I don't know, bilmiyoruz. Muhtemelen 8 civarı olacak. Çünkü biz bunu eğitim bilimleri gibi aklımızda tutabiliriz. Gelişimden tutun da materyale, sınıf yönetimine kadar 8 branş.
Her bir teorik dersten 2 sınav yapılacak. Peki bu sınavlar yerel mi, merkezi mi? Hocam ne demek istiyorsunuz? Peki bu önemli mi? Yerel mi, merkezi mi? Yani her bir eğitim ve uygulama merkezi kendi bünyesinde mi bu sınavı yapacak? Yoksa akademi bunu merkezi bir sınav olarak mı yapacak? Fark eder mi? Eder. Çünkü sizin buradan alacağınız puanlar sözleşmeli öğretmenlik için başvuru esnasında sıralama ölçütünüzü oluşturacak. Avantaj ya da dezavantaj sağlayacak. Onun için önemli. Ama şu anda bunun nasıl bir sınav olacağını bilmiyoruz. Peki her bir teorik dersten not ortalaması. Kaç sınav oluyorduk her bir dersten? 2. Birinci sınavım hocam 70. İkinci sınavım ise 80. İki tane sınav. Not ortalaması 100 üzerinden 60 ve üzeri olanlar başarılı sayılır. 70 ile 80'i efendim topluyorum. 2'ye bölüyorum. Puanım 75. O halde gördüğünüz gibi ortalama puanına bakıyoruz. Peki ortalaması kaç üzerinden olacak? 60 ve üzeri olanlar başarılı sayılacak. Hocam teorik dersten başarısız olursak olur muyuz? Olabiliriz. Bu durumda başarısız oldukları her bir ders için ek bir sınav hakkı tanınır. Bütünleme gibi düşünün. Peki ek sınav hakkında da başarılı olma kriterimiz aynı. Bu ne demek? Bu sınavdan da 60 ve üzeri not almalıyız. Bu takdirde gördüğünüz gibi başarılı olmuş sayılıyoruz. Peki hocam ek sınavlar sonunda, herhangi bir dersten başarısız olduğu takdirde ne olur? Bye bye happiness olur. O zaman akademiyle ilişkisi kesilir. Nedeni ne? Başarısızlık. Bu durumda bu kişi tekrar MEB AGS'ye başvurabilir mi? Evet, tekrar MEB AGS'ye sonraki sene başvurup tekrar o başarı puanı alıp tekrar buraya gelebilir. Teorik olarak mümkün. Bir sıkıntı yok. Peki hocam uygulama dersi için durum nedir? Buna bir tür staj diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Peki uygulama dersi. Bir kere uygulama dersinde 3 değerlendirme var. Dikkat. Şimdi şöyle düşünelim. Uygulama dersi nasıl olacak? Hocam siz bir eğitim ve uygulama merkezinde, eğitim ve uygulama merkezi. Neresi olsun bu? Malatya. Bu sene de Malatya. <laughs> Malatya Eğitim ve Uygulama Merkezi olsun. Efendim orada hazırlık eğitimine alındınız. Peki bu eğitim ve uygulama merkezi müdürü sizi bir okula branşınıza göre diyelim ki lise matematik. O halde bir lise Malatya'da sizi bir liseye ne yapacak? Yönlendirecek. Orada uygulama dersi alacaksınız. Mantık bu.
Peki 3 defada performansınız değerlendirilecek. Kim değerlendiriyor? Bunu bir bakalım mı? Uygulamadan sorumlu eğitim personeli. Peki bu eğitim personeli kim olabilir? Mesela profesör olabilir. Kim olabilir? Doktor olabilir, doçent olabilir ya da usta öğretici olabilir. Hangi bünyede hizmet veriyor? Eğitim ve uygulama merkezi bünyesinde. Eğitim personeli. Akademinin eğitim personeli. Uygulamanın yapıldığı eğitim kurumu. Diyelim ki Malatya Çok Programlı Lisesi. Malatya Çok Programlı Lisesi. Burada uygulama yapıyorsunuz. Bu lisenin müdürü. Ve uygulama öğretmeni, yani sizin efendim çırak olarak yanına verildiğiniz öğretmen, uygulama öğretmeni sizi değerlendirecek. O halde değerlendirmeyi 3 kişi yapacak. Eğitim personelinden bir kişi, sizden sorumlu bir kişi. Efendim uygulama dersi ne girdiğiniz eğitim kurumunun müdürü, bir de uygulama öğretmeniniz. Bu üçü sizi değerlendirecek. 3 ayrı değerlendirme. Peki burada da kritik birkaç nokta var. Nedir bunlar? Hocam bunlar bizi nasıl değerlendirecekler? Bir form üzerinden. Bu form akademi tarafından hazırlanmış matbu bir form. Peki bu form neye göre hazırlandı hocam? Bu form öğretmenlik mesleği yeterliliği çerçevesinde. Yani nedir bu? Bir öğretmenden ne bekliyoruz? Yani genel kültürü, efendime söyleyeyim öğretmenlik meslek bilgisi, yani pedagojik formasyon, özel alan bilgisi, bu üçüne ilişkin çerçeve dikkate alınarak oluşturulmuş değerlendirme formu. O halde bunu akademi hazırlıyor. Matbu bir form bu. Peki neden bu form var? Yani puanlayıcılar öznelliğe kaçmasın, nesnel olsunlar. Peki her bir sorumlu ayrı ayrı size puan verecek. Neden birbirini etkilemesinler? Yine güvenirlik, dikkat. Peki efendim birinci değerlendirme. Diyelim ki eğitim personeli size 80 puan verdi. Efendim eğitim kurumu müdürü size 70 puan verdi. Uygulama öğretmeni de size 90 puan verdi. Bakın birbirinden bağımsız. Ne yapıyoruz? Bunları topluyoruz değerli arkadaşlarım. Topluyoruz. 3'e bölüyoruz. Puanı 80. Ortalamasına bakıyoruz. Peki bu birinci değerlendirme. Aritmetik ortalaması kaç? 80. Bunun %20'sini alıyoruz. Birinci sınavın sınav demeyelim. Birinci değerlendirmenin %20'si.
İkinci değerlendirmenin %30'u, üçüncü değerlendirmenin ise %50'si alınarak %100'lük bir puan oluşturulacak gördüğünüz gibi. O halde 3 değerlendirmenin ortalamasına bakarak yüzdelik dilimini alıyoruz. Peki bu yüzdelik dilimlere baktığımızda 100 üzerinden 70 ve üzeri olanlar başarılı sayılmış olacaklar. Bu 3 değerlendirmenin sonucunda senin uygulama puanın 70 ve üzeri çıkarsa sen başarılısın. Peki hocam 70'in altında kalırsam bye bye happiness. Uygulamalı derslerden başarısız olanların gördüğünüz gibi akademiyle ilişkisi kesiliyor. Sonraki sene tekrar başvurabilirler mi? Evet. Peki en sonunda ne oluyor? Şimdi teori derslerini aldık. Uygulama dersini de aldık. Bu puanları ne yapacağız şimdi? Puanları harmanlayacağız. Nasıl harmanlıyoruz? Teori derslerinin puanının %40'ını alıyoruz. Uygulama puanının da %60'ını topluyoruz. Peki ortam ne yaptı? Ortaya bir puan çıktı. Başarı puanı. Bu puan bizim neyimizi oluşturacaktır? Atamaya esas başarı puanı belirlenmiş olur. Yani siz ne yapacaksınız? Burada da artık, çünkü artık mezun oldunuz. Tercih yapacaksınız. Size bir tercih hakkı sunulacak. Peki hocam bu tercihte birçok kişi aynı yeri tercih edebilir. Peki bu durumda neye bakılacak? İşte bu akademi eğitimi sonucunda elde ettiğiniz başarı puanına, atanmaya esas başarı puanına bakılacak. Peki şimdi en başa dönmek istiyorum. Bu durumda uygulama sınavı merkezi olarak yapılamaz. Çok açık. Ama teori sınavı eğer yerel olarak kalırsa bu durumda eğitim merkezlerinin politikalarına bağlı olarak puanlar dramatik olarak değişebilir. Bu da haksızlığa yol açmaz mı öğretmenim? Evet, açabilir. İşte bu noktada bakanın gerçekten çok dikkatli tedbirler almasında fayda var. Şimdiden söylüyoruz. Peki hazırlık eğitimi. Hocam devam zorunlu mu? Devam ve devamsızlık hakkı. Bu da çok önemli. Bir kere devam zorunlu. Zorunlu. Devam zorunludur. Dikkat. Peki hazırlık eğitimi süresince diyor. Bakın dönem demiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? 4 dönem boyunca. İstisnalarda 3 döneme inebiliyordu. Peki sağlık sebebiyle, bu tabii ki belgeli olacak. Belgeli. Sağlık sebebiyle toplam 20 gün ve üzeri katılamayanlar, katılamayacak olanlar varsa o takdirde bunların kayıtları dondurulur. Dikkat. Peki bu kayıt dondurma sürecinde hocam ücret alır mı? Hayır. Aylıksız izinli sayılır. Aylıksız izinli. Dikkat.
Peki bu mucbir, zorunlu sağlık gerekçesiyle kaydı dondurulan kişi sağlık problemi giderildi. O zaman ne olacak? Hemen ilk takip eden dönemde tekrar akademiye ne yapmış olacak? Akademi programına tekrar başlamış olacak. Peki değerler, burada var zaten ilk hazırlık programına tekrar kayıtlar alınır. Peki belgeye dayalı sağlık mazeretleri dışında hazırlık eğitimi süresince, yani sağlık tamam, sağlığı gördük. Bunun dışında hocam bir takım gerekçelerimiz var. Nedir bu? Ölüm, efendim doğum vesaire gibi durumlar aklınıza gelebilir. Hastalık değil mi? Yani günlük hastalık vesaire. Bu durumda hazırlık eğitimi süresince, yani 4 dönem boyunca kaç güne kadar izinli sayılır? 10 güne kadar izin alabilir. Yani o 4 dönem boyunca sizin 10 gün devamsızlık hakkınız var. Sağlık hariç. Dikkat. Peki burada kritik bir soru daha var. Hocam uygulama öğretmeni, değil mi? Az önce söyledik, uygulama öğretmeni. Kimdi bu uygulama öğretmeni? Efendim staj yaptığımız okulda bize kılavuzluk yapacak olan öğretmen nasıl seçilir? Çok güzel bir soru. Bir kere kendi alanınızdan olacak. Kendi alanınız. Hocam benim alanım matematik. Çok güzel. O halde o alanda, matematik alanında, o kurumda çalışan bir kişi size uygulama öğretmeni olarak atanır. Görevlendirilir. Peki ama orada birden çok matematik öğretmeni varsa bu durumda şuna bakılır. Baş öğretmense önce o atanır. Hocam baş öğretmen elimizde kalmadı. O halde uzman öğretmen varsa o atanır. O da yoksa öğretmen atanır. Ama birden çok öğretmen var. O zaman da hizmet yılına, süresine bakılır. O halde gördüğünüz gibi liyakat. Baş öğretmen, uzman öğretmen, öğretmen ama birden çok öğretmen var. Bu durumda da hizmet süresine bakılacak. Peki burada bir durum daha var. Öğretmenim benim alanımdan, özel alanımdan branştaşım yok. Zümredaşım yok. Matematik öğretmeniyim ama okulda matematik öğretmeni yok. Bu durumda en yakın branş seçilir ya da en yakın branştan öğretmen seçilir. Matematikse en yakını ne olabilir? Fizik gibi, kimya gibi, biyoloji gibi. Yani sayısal. Peki orada kriterimiz nedir yine? Baş öğretmen. O da yoksa uzman öğretmen, o da yoksa hizmet süresi en fazla olan öğretmen. Bu kıstaslara göre işte size bir uygulama öğretmeni atanacaktır. Bu da önemli. Aklımızda tutalım. Önemli. Peki son olarak 3. bölüme ilişkin efendim 11. madde. Öğretmenim Akademi ile ilişkimiz kesilebilir mi? Evet, kesilebilir. 3 durumda kesilebilir. Nedir bu 3 durum? Birinci durumumuz şu. 9. maddenin birinci fıkrasındaki şartlardan herhangi biri. 9. maddenin birinci fıkrasını hatırladınız mı? Akademiye alınacakların belirlenmesinde dikkat etmemiz gereken şartlar vardı. Neydi bunlar? 1. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. 2. Kamu haklarından mahrum olmamış olmak. 3. Efendim Türk Ceza Kanunu 53. madde kapsamındaki suçlardan bir yılı aşkın efendim ceza almamış olmak, hatırlayın, sınava girmiş olmak vesaire gibi şartlar vardı. O şartlardan birini taşımadığı, sonradan anlaşılan veya eğitim süresince bu şartlardan birini kaybeden. Yani şöyle düşünün, siz efendim akademiye başvurduğunuzda hakkınızda yürüyen bir ceza davası vardı ama henüz sonuçlanmamıştı ama şu anda sonuçlandı. Ve bir yılı aşkın ceza aldınız. Bu durumda gördüğünüz gibi akademiyle ilişkiniz kesiliyor. Olay bu. Peki disiplin soruşturması sonucunda, bu da çok önemli bir konu. Akademideki aday öğretmenler hangi disiplin cezalarıyla karşı karşıya kalacaklar? Bizim için çok önemli ayrı bir konu başlığı, göreceğiz onu. Disiplin soruşturması sonucunda akademiden çıkarma cezası alanlar. Zaten ne tür durumlarda alıyorsunuz? Devlete karşı suçlar, uyuşturucu, şiddet vesaire gibi unsurlar var burada. Bundan dolayı zaten akademiyle ilişkin kesilmişse bir daha dönemezsin. O halde bu durumda akademiyle ilişkiniz kesilir. Üçüncü gerekçe nedir? Akademiyle ilişkinin kesilmesinde üçüncü ihtimal hazırlık eğitiminde başarısız olmak. Hatırladınız mı? Efendim, teori derslerinde 60'ın altında puanımız olmamalıydı. Uygulama dersinde 70'in altında olmamalıydı. Hatırlatmak istiyorum. O takdirde bye bye happiness dedik. Peki hazırlık eğitiminde başarısız olanlar tekrar akademi sınavına girebilirler mi? Evet, tekrar dönebilirler. Peki disiplin soruşturması sonucunda ya da 9. maddenin şartlarından biri haiz değilse bu durumda gördüğünüz gibi dönemezler. Akademi sınavına tekrar giremezler. Akademiye tekrar dönemezler diye söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlarım, bu videoda çok önemli konular gördük. Efendim hatırlayalım, hazırlık eğitimi nedir? Hangi derslerden oluşur? Buradaki kriterler, değerlendirme ölçütlerini gördük. Peki akademi alınacak kişilerde aranacak şartlar, bunlara ilişkin hükümleri gördük. Artık bir sonraki videoda yavaş yavaş Milli Eğitim Akademisi'ne başlıyoruz. Bu akademi kimlerden oluşuyor? Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.